Şeyi.
Merhaba, pandemi bültenimizin on birincisine hoş geldiniz. Bu pandemi bülteninde ne yazık ki salgını yönetmeyen iktidarın yangınlar ve sellerle başa çıkma konusunda yetersizlikleri de hepimizin gözlerinin önünde. Ve bu koşullarda biz salgınla ilgili özellikle kovid on dokuzun bir işçi sınıfı hastalığı olmasına dair bültenimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Özellikle pandemi çalışma grubumuzun katkılarıyla hazırlanan pandemi bültenimizde e, işçi sa- e, sağlığına ilişkin verileri ve yapılması gerekenleri e, sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Koronavirüs salgını sürecin başından beri hayatımızın ve işçi sağlığının temel gündemi haline geldi. Çalışanlar üretim ve hizmet işyerlerinde ve işe gelir giderken salgına karşı korunmasız kaldılar. Salgının bütün aşamalarında her gün çalışmak zorunda olan milyonlarca işçi için pandemi öncesindeki işçi sağlığı ve iş güvenliği politikasızlığı daha ağır sonuçlarla devam etti. Çalışma hayatı her şey normalmiş gibi devam etti. Çarklar elzem, elzem olmayan iş yerleri ayrımı yapılmadan döndü. Son kapanma döneminde E-Devlet üzerinden üç milyon yirmi bir bin yedi yüz yetmiş sekiz çalışma muafiyeti izni belgesi düzenlendi. İşçiler toplu taşımada, fabrikalarda, şantiyelerde, depolarda, marketlerde, atölyelerde, tarlalarda, bürolarda çalışmak zorunda bırakıldı. İstanbul İş Sağlığı İş Güvenliği Meclisi'nin yayınladığı verilere göre özellikle aşılama yaygınlaşmadan önce iş cinayetlerinde ölen işçilerin yarısının kovid on dokuz nedeniyle öldüğünü biliyoruz. Aşılar bu oranı olumlu yönde değiştirdi. kovid on dokuz nedenli ölümler İSİG Meclisi'nin en az ibaresiyle kayıt altına alabildiği iş cinayetlerini toplamda ortalama yüzde otuz arttırdı.
Bu rakamın en az altı misli olarak tahmin edilen meslek hastalıkları kaynaklı ölümlerin kayıtsızlığı ise devam etti. İSİG Meclisi'nin salgının birinci yılında kovid on dokuzdan hayatını kaybeden faal çalışanlara dair yayınladığı raporda yüzde kırk üç sağlık çalışanları, yüzde otuz altı ise ticaret, büro, eğitim, belediye işkolları gibi elzem işkollarında hayatını kaybedenler oldu. Evet, bir meslek hastalığı olarak kovid on dokuzu ele aldığımızda pandeminin başlangıcından bugüne hayatı eve sığdırmaya ilişkin yapılanlara karşın iş yerleri açık tutuldu ve tüm alanlarda üretim faaliyetleri sürdü. Bunu göz önünde bulundurmalıyız. Çalışanların büyük kısmı bu dönemi sağlığını evinde kalarak korumak gibi bir seçeneği olmadan çalışarak iş yerlerinde çoğu zaman dip dibe, pandemi döneminde arttırılmış işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri olmadan geçirmek zorunda kaldı. Sağlıkları ile işleri arasında tercih yapmaya zorlanarak çalıştıkları bu dönemde DİSK'in kendi üyeleri arasında yaptığı bir anket çalışmasına göre toplum ortalamasına göre üç kat daha fazla bu hastalığa yakalananlar, yakalanan çalışanların ulaşım koşulları da dahil olmak üzere bir bütün olarak çalışma faaliyetleri sırasında kovid on dokuza yakalanmaları durumunda tanı almaları iş kazası veya meslek hastalığı olarak tanımlanması gerekirken böyle bir tanımlama yapılmadı. Meslek hastalığı altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası'nda mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalık olarak, beş bin beş yüz on sayılı yasada ise çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı hastalık olarak tarif edilmektedir. Bu tanım gereğince sürecin başlarında tam da gerektiği gibi yorumlanarak sağlık kuruluşlarında kovid on dokuz tanısı alan sağlık çalışanlarının meslek hastalığı bildirim süreci de başlatılıyordu. Formlar doldurulup S G K'ya gönderilmeye devam ederken yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde S G K tarafından kovid on dokuz vakalarının meslek hastalığı sayılmayacağını, bulaşıcı hastalık olarak tanımlanması gerektiğini bildiren bir genelge yayınlandı. Dosya hazırlanması ve bildirim süreci de böylece sonlandırılmış oldu. kovid on dokuzla mücadelenin ön cephesindeki sağlık çalışanlarının bu hastalığa yakalanmaları sonrasında bunun meslek hastalığı olarak kabul edilmemesi, iskelede çalışırken düşen bir inşaat işçisinin hastaneye geldiğinde iş kazası sayılmasından, sayılmamasından hiçbir farkı yok. Salgının başından beri bizim ülkemizde ve tüm dünyada kovid on dokuz hastalığına Sağlık çalışanları toplumun diğer kesimlerine göre yaklaşık on kat daha fazla yakalandı. Dünya Çalışma Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü'nün kovid on dokuz hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmesi gerektiğine ilişkin değerlendirmeleri oldu. İtalya gibi bazı ülkeler iş kazası olarak, Almanya gibi bazı ülkeler meslek hastalığı olarak kabul etti. Bazı ülkelerde sağlık çalışanlarının dışında topluma göre artmış mesleki riskin olduğu sektörlerin çalışanlarının hastalıkları da meslek hastalığı olarak kabul edildi. Sonuç olarak dünyanın pek çok yerinde, yüz otuza yakın ülkede başta sağlık çalışanları olmak üzere kargo çalışanları, süpermarket çalışanları, güvenlik görevlileri gibi bazı iş kollarında mesleki maruziyet kabul edilen bir genelge ile sağlık e, maruziyet tanımlaması sonucu meslek hastalığı olarak kabul edildi. Uzun çabalardan sonra iki bin yirmi Aralık ayında kabul edilen bir genelge ile sağlık çalışanları için mevzuatın eski haliyle işletilmesi kabul edilmiş oldu. Ancak halen daha sağlık çalışanlarının S G K'ya yapılan meslek hastalığı talepli başvuruları olumlu yanıtlanmamakta. Koronavirüsün e, S G K meslek hastalıkları listesine dahil edilmesi ve yasadaki illiyet bağı koşuluna açıklık getirilmesiyle sadece Sağlık Bakanlığı kayıtlarının illiyet için yeterli kabul edilmesini sağlayacak bir yasal düzenleme gerekli görünmektedir. Sağlık çalışanlarının omuzlarına yüklenen illiyet bağı kurma ve tespit yükünün adaletsizliği ortadayken toplumda pandemi döneminde iş yerlerinde çalışmaya devam eden işçiler için hiçbir düzenleme öngörülmemektedir. Kovid on dokuz salgınında işçi sağlığı açısından koruyucu önlemlere baktığımızda kronik hastalıkları ele almak gerekiyor. Devlet, kamu çalışanları için salgın döneminde idari izne esas olacak kronik hastalıkları belirledi. Bu hastalığı olanlar ile altmış yaş üstü kamu çalışanlarının belli istisnalar dışında idari izinleri halen sürüyor. Oysa özel sektörde bu düzenleme hiç yapılmadı. Bu duruma özel sektörde sadece büyük kurumsal firmalar uyum sağladılar ama onların da büyük çoğunluğu bunu idari izin olarak düzenlemeyip çalışanın özlük haklarının kullanılmasıyla izinli sayılmasını sağladılar. Kronik hastalığı olan çalışanların büyük çoğunluğu bu salgın döneminde yüksek risklere rağmen çalışmaya devam etmek zorunda kaldı. Bir diğer koruma önlemi temaslı yönetimiydi. Kovid on dokuz olgusu tespit edildiğinde temaslara yönelik yapılması gerekenler ilgili rehberlerde ayrıntılı olarak tarif ediliyor. Tanı almış kişinin temas durumu incelenerek bir tasnif yapılıyor. Ancak belirlenmiş sürelere uyulmak üzere yakın temaslar evde, temaslar kontrol önlemleriyle çalışmasına devam ettirilerek izleme alınması e, gerekirken ve buradaki amaç her birinin kovid on dokuz potansiyeli ve dolayısıyla bulaştırıcılıklarının önlenmesiyle toplumun ve iş yerindeki çalışma arkadaşlarının korunması iken salgın döneminde Çanakkale'de örnek verecek olursak Dardanel Fabrikası'nda bu pozitif vakaların ve tüm temaslıların iş yerinde tutulması, iş yerine yakın öğrenci yurtlarında zorunlu ikamete tabi tutulması, evlerinde karantinada ve izinde olan çalışanların da fabrikaya çağrılarak üretimin devam ettiği bir biçimde karantinanın iş yerlerinde sürdürmesi uygulaması çalışanların haklarını kısıtladı. Benzer iş yerine kapatma uygulamaları Artvin Yusufeli Baraj İnşaatı Şantiyesi, Vestel gibi büyük iş yerlerinde de gerçekleşti. Pek çoğu yasa dışı kapatma kamuoyu bilgisi dışında ortaya çıktı. Çarkların dönmesi için merkezi devlet kurumlarının iştirakiyle hayata geçirilen bu hak ihlalleri iş yerindeki çalışanların korunması, bulaşın önlenmesi sonucunda doğurmadı. Bu uygulamanın rehberlerde açıkça tarif edilen prosedürlerin dışında bir uygulama olduğu, çalışan sağlığı için kabul edilemez bulunduğu ve temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması anlamına geldiği çok açıktır. Başından beri salgınla mücadele toplumun sağlık gereklerine göre değil, her türlü üretimin devamlılığını takip eden işverenlerin yönelimlerine uygun olarak yürütülmektedir. Çalışanlarda hastalık tespit edilmesi sonucu fabrika yönetiminin kapalı devre çalışma sistemi adı altında on dört gün süreyle fabrikada tutması kararı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na dayandırılmıştır. Oysa Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na göre karantina virüs görülmüş işyerlerinde değil, sağlık merkezlerinde, sağlık koşullarını taşıyan merkezlerde ya da evlerde uygulanabilir. Karantina <clears throat> altına alınmış birisinin karantina mahallinde çalışmaya zorlanması hem insan haklarına ve anayasaya hem de altı bin üç yüz otuz bir nolu İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na aykırıdır. Kapalı devre çalışma sistemi iş yasasının çalışma süreleri, hafta tatili hakkındaki düzenlemelerine de uygun değildir. Bu uygulamanın İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun ilgili katılımcılarının kararıyla gerçekleşmesi daha da vahimdir. Devlet desteğini arkasına alan şirketlerin karşısında işçileri savunmasız ve güçsüz bırakan uygulamalar yaygınlaşırken, sağlık ve çalışma mevzuatında olmayan bu uygulama çalışma kamplarını düşündürmektedir. Açıkça işim mi, sağlığım mı ikileminde bırakılan çalışanların çaresizliğinin istismarı olmuştur.
Yapılması gerekenler koruyucu iş sağlığı ve güvenliği koşullarının sağlanamadığı işyerlerinde kamu otoritesinin yaptırım uygulaması kapsamında mevzuatımızda tanımlanmıştır. Bu yaşananlar işçi sağlığı alanının daraltılmasının örnekleri ve çalışma kampı kurulmasına dönük yaklaşımlardır. Çalışanlara yönelik hak ihlallerini değerlendirdiğimizde işten çıkarma yasağı başlamadan önce kitlesel, hakları ödenmeden yapılan işten çıkarmaları, işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerini almadan, pandemi dönemindeki gerekli ek yatırımları yapmadan çalışmaya zorlamayı, vaka tespitine rağmen hastalık raporu alınması engelleyerek ve rapora rağmen çalışmaya zorlanmaları, işçiler arasında ayrımcılık yaparak ücretsiz izne zorlanması, enfekte iş arkadaşlarının vardiyalarını da devralarak hasta olmayan işçilerin sayısını aynı tutarak iş yoğunluğunu ve çalışma saatlerini arttırılması, ekonomik kriz neden gösterilerek ücret gaspı, yan hak, ek gösterge kesintisi, toplu sözleşme haklarında kısıtlama, emekli olmaya zorlanmaları, kayıt dışı sigortasız çalıştırılan işçileri sokağa çıkma yasağında çalışmaya zorlama, işten atma yasağı döneminde özellikle sendikalaşan, işçi sağlığı önlemleri başta olmak üzere haklarını talep edenleri Kod yirmi dokuz tabir edilen işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı hareket etmesi diye özetlenebilecek yargısız infaz ve kara listeleme teşkil eden İş Kanunu yirmi beşe ikinci maddesine dayanarak işten çıkarma, farklı istihdam biçimleri arası işçi sağlığı önlemleri ve ödemelerde ayrımcılık, yemekhaneler kapatıldığı durumlarda kötü ve kalitesiz yemeklere mahkum bırakma, kanunen tehlikeli işi reddetme hakkı bile mevcut iken işçi sağlığı alanındaki sorunlar başta olmak üzere çalışma koşullarının düzeltilmesi için örgütlenme hakkı kullanımlarında sendikalaşmanın işten çıkarmalarla engellenmesi yanı sıra özellikle kapanma dönemleriyle iş yerinde artan psikososyal risklere karşı herhangi bir önlem alınmaması sayılabilir. Bu dönemde çalışma ve belirgin bir sosyal gerçeklik olmaya devam etmiştir. Çalışma hakkı ilkelerimize baktığımızda pandemi döneminde çalışma hayatında bu dönem yaşanan önemli hak ihlallerine karşın iş yerlerinde kovid on dokuza ilişkin yapılması gerekenleri şöyle sıralayabiliriz. Tüm hakları ödenerek elzem olmayan işyerlerinin kapalı tutulması, gene haklar saklı tutularak evden çalışmaya geçilmesinin sağlanması, özellikle aşılanmanın başlamadığı erken dönemde tedbirler hiyerarşisinin başında yer almaktaydı. Bugün ise iş yerlerinde kovid on dokuza ilişkin risk değerlendirilerek kabul edilebilir seviyelere düşürebilmek için tüm işçilerin ve diğer ilgili tarafların, ziyaretçilerin korunmasına yönelik işverenlerin mühendislik ve idari önlemleri, örneğin havalandırma, filtrasyon, her vardiya öncesi dezenfeksiyon, sosyal mesafe bariyerleri oluşturmak, güvenli ve mesafeli iş yerine ulaşımı sağlamak gibi oluşturulup uygulama yükümlülüğü taşımaktaydı. Kişisel koruyucu donanımlarla korunma tedbirler hiyerarşisinin en altında yer almaktadır. Öncelikle işin niteliğine bakılmaksızın bütün iş yerlerinde ilgili rehberlerde tarif edilen önlemler alınmadıkça işçilerin çalışmaması sağlanmalıdır. Üretim süresinde çalışanları ve ilgili bütün tarafları kovid on dokuzdan korumak için etkili önlem alınmalı ve bu konuda yapılanlar görünür kılınmalıdır. Önlem olarak güvenli ulaşım, temas süresinin kısaltılması için altı saatlik iş günü, dinlenme aralarının süresi ve sıklığının arttırılması yanı sıra bu dönemde işten kaçınma hakkının tüm işçi sınıfı için geçerli olduğu da değerlendirilmelidir. Bu faaliyetlere katılım teşvik edilmelidir. Çalışanlar ve temsilcileri kovid on dokuz ile ilgili riskleri değerlendirmeye ve bunları nasıl yöneteceklerine dair kararları alma sürecine katılmalıdır. Kanunda mecbur da tutulmuş olan iş yeri, iş sağlığı ve güvenlik kurulları ile bunun zeminini de hazırlanmıştır. kovid on dokuz ile ilgili riskleri tamamen ortadan kaldırmak mümkün olmasa da bu riskleri azaltmak için çalışanlara yönelik riskler tanımlanmalı ve önceliklendirilmelidir. İşin nasıl organize edileceğine ve nerede çalışılacağına ilişkin yapılması gereken olası pratik değişiklikler konusunda sistematik bir yaklaşım benimsenmeli, kovid on dokuz ile ilgili riskler ve faaliyetler sınıflandırılmalıdır. Örneğin evden çalışmanın mümkün olmadığı işletmeler, evden çalışmanın mümkün olduğu ancak iş yerinde yapılacak düzenlemelerle fiziksel mesafe korunarak çalışma olabilecek işletmeler, evden yapılamayan ve iş yerinde fiziksel mesafe kurallarına uygun çalışılamayan işletmeler ayrılmalıdır. İşletme, evden çalışanların fiziksel ve ruhsal sağlığını korumak için ek destek önlemlerinin uygulanmasını da sağlamak zorundadır. Evden yapılamayan ve fiziksel mesafeye ilişkin yönergelere uyulamayan iş faaliyetleri yalnızca faaliyetler zorunluysa ve ek önlemlerle riskleri azaltarak çalışılmalıdır. Bu riskleri ele almayı planlarken Mevcut iş sağlığı ve güvenliği risklerini ve bunları yönetmek için zaten uygulanmakta olan önlemleri hesaba katmak zorundadırlar. İşletme, kovid on dokuzla ilgili riskleri yönetme taahhüdünü tüm taraflara iletmeli ve çalışanlar ile ilgili diğer tarafları genel güvenlik önlemleri ve kontrolleri, onlardan ne beklendiği hakkında bilgilendirmelidir. İletişim, fiziksel mesafe, hijyen, havalandırma, filtrasyon önlemleri ve gerekli davranışlar konusunda iş yerine gelmeden önce, iş yerine varışta, girişte ve iş yerinde olduğu sürede açık ve güncel rehberlik sağlanmalıdır. Yönetim, doğrulanmış ve şüpheli vakaları, vakaları yönetmek için süreçleri belirlemelidir. Temaslı işçilerin kendilerini izolasyona almasına imkan vermek için ücretli hastalık izni hakkı bu sefer bir halk sağlığı tedbiri olarak da gözetilmelidir. Çalışanların iş yerinin kovid on dokuz açısından sağlıklı olup olmadığını değerlendirmelerini sağlayacak bir yaklaşımda olmalıdır. İş sağlığı güvenliği ekibinin çalışanlara vereceği eğitimin bu çerçevede olması planlanmalıdır. Risk değerlendirmeleri pandemi koşullarına uygun olarak güncellenmelidir. Bir çalışan her gün ve sürekli bulunduğu her alanı sağlık ve güvenlik açısından denetlemelidir. Bunun yapılması bir kontrol listesine sahip olmasıyla mümkündür. İş sağlığı güvenliği ekibi bu kontrol listesini iş yerine göre oluşturacak ve eğitimlerle çalışanlara ulaşmasını sağlayacaktır. Çalışan yapacağı sorgulama sonrası eğer alanı sağlıklı bulmazsa duruma müdahale edebilmelidir. İşletme içinde kovid on dokuz için alınmış tedbirlere uygun hareket edilip edilmediği, işletme içindeki her alanda fiziki mesafenin korunup korunmadığı, kapalı alanların tamamında uygun maske takılıp takılmadığı, havalandırma, ısıtma yöntemleri, ortamın nemi hakkında bilgilendirme yapılıp yapılmadığı gibi bir sorgulama ile kovid on dokuz açısından iş yerlerinin sağlıklı bir iş yeri olup olmadığını sürekli denetledikleri bir işleyişin sağlanması gereklidir. Bu konuda yapılması gerekenler ve bunların sonuçlarının çalışanlara bildirilmesi işverenin yükümlülüğündedir. Var olan mevzuatımıza göre işverenin risk değerlendirmesi, çalışanların iş yerinde karşılaşabilecekleri sağlık ve güvenlik riskleri, koruyucu ve önleyici tedbirler, işverenin çalışanlara e, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesi konusunda e, gerekli işlemleri yapması, çalışanlar, çalışan temsilcileri ve başka iş yerlerinden çalışmak üzere gelen çalışanlar, bunların işverenleri, iş yerinde karşılaşılabilecek sağlık ve güvenlik riskleri ile ilgili düzeltici ve önleyici tedbirler hakkında bilgilendirmelidir. Bunların ilgili yönetmeliklere ve mevzuata göre yapılması gerekir.
Sonuç olarak çalışanlar kovid on dokuza bağlı risklerin korunmayı sağlayacak ortam gözetim programına ve sağlık gözetim programına göre iş yerinde sağlığının korunup korunmadığını değerlendirebilmelidir. İş yerlerinin ciddi kovid on dokuz kümelenmeleri haline geldiği aşikarken, Aile, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iki bin on sekizden sonra iş müfettişlerinin işçi sağlığı teftişlerini askıya almasının, işçi sağlığı ve iş güvenliği ihmallerinin bulaş zincirleri ve mevcut halk sağlığı krizini derinleştirici rol oynadığı açıktır. Çalışan sorumluluğuna geldiğimizde ise çalışma alanının sağlıklı ve güvenli olması ile ilgili olarak yapılması gerekenler konusunda işverenin yükümlülüklerine ek olarak elbette çalışanların da sorumlulukları vardır. Bu sorumlulukların ilki ise aşı olmaktır. Dünyada ve ülkemizde aşı karşıtlığına yaptırım ve aşılama destek uygulamaları giderek daha yoğun biçimde açıklanmaktadır. Gerek Borçlar Kanunu'nun, gerek altı bin üç yüz otuz birin, gerekse de ilgili yönetmeliklerin hepsinde işçilerin korunması ve bilgilendirilmesi ile işverenin yükümlülüklerine karşılık çalışanın da hem iş yerinin güvenliğini korumak hem de birlikte çalıştığı arkadaşlarının sağlığını korumak sorumluluğu vardır. İşverenlerin bu konuda daha sert düzenlemeler istemelerinin dışında aşı, aşılı çalışanların da aşısızlar dolayısıyla iş yerini güvensiz bulmalarının doğuracağı sonuçlar açısından herhangi bir tıbbi nedene dayanmaksızın aşı olmaması kabul edilemez bir durumdur. Anayasanın on üçüncü maddesine göre ölçülülük kapsamında bu konuda yasal düzenlemeler yapılmasına, somut adımlar atılmasına ihtiyaç vardır. bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na ek değerlendirmeler ve maddeler kurularak aşılanma konusundaki sorumluluklar da e, yasal mevzuata uygun geçirilmelidir. Bu konuda bir başka önemli sorun, işverenlerin iş yeri hekimlerinden konuyla ilgili kişisel sağlık bilgilerini istemeleridir. Bilgiyi işverenle paylaşmanın kişisel verileri koruma kanunu açısından doğru olmadığı açıktır. Ama salgın koşulları gerekçesiyle bir baskı oluşmaktadır. Çalışma alanlarının, servislerin, yemekhanenin aşı olmuşlar olmamışlar ayrımına göre düzenlenmesi çok zor olmakla birlikte kaçınılmaz görünmektedir. Bunun pratikteki sonucu ise kişisel sağlık bilgilerinin açığa çıkmasını, aşısızların bir alanda toplanmalarını, izolasyonlarını getirecektir. Durum çok sıkıntılı olmasına karşın kişisel sağlık bilgilerinin işverenle paylaşılmaması konusunda iş yeri hekimlerinin sorumlulukları kesindir.
Son olarak tam aşılanma sonrasında tüm koruyucu önlemlerin uygulanmaya devam etmesi gerektiği açıktır. Salgının başından beri damlacık veya temas yoluyla bulaşa yönelik maske, mesafe ve temizlik ile özetlenebilecek bir yaklaşım geçerlidir. Bulaşma yollarına ilişkin hava yolu bulaşmasının giderek daha önem kazanması sonrasında iki bin yirmi bir Haziran'ında yayınlanan Türk Toraks Derneği Covid on dokuz Görev Grubu Görüş Raporu'na göre bulaşma yöntemlerinin daha iyi tanınması ve alınacak önlemlerin de kaynağa odaklı olması gereklidir. Rapora göre salgın önlemleri, ortam havalandırma düzeyi, ortamda bulunan kişi sayısı, ortamda geçirilen süre, maske kullanımının değerlendirilmesi ile belirlenmelidir. Maskelerin özellikle delta varyantı nedeniyle F F P iki maskeler şeklinde olması da ayrıca göz önünde bulundurulmalıdır. Hava yolu ile bulaşın artan önemiyle özellikle kapalı alanda çalışılan iş yerlerinde uygun yöntemlerle yapılan havalandırmalar ve doğru maske kullanımının önemi açıktır. İşçi sağlığına katkı olması dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyoruz.